Değerli basketbol severler, Asist Analiz ekranlarından yeniden merhabalar. Turkish Airlines Euroleague'de yirmi yedinci haftayı aslında biraz da sürpriz sonuçlarla geride bıraktık. Ama dün oynanan Paris Basketball Fenerbahçe Beko'da yirmi yedinci haftaya dahil değildi. O ertelenen bir karşılaşmaydı. Güzel, nefes kesen bir karşılaşmaydı ve seksen üç seksen yedi Fenerbahçe Beko deplasmanda kazanmış oldu. Maçla ilgili düşünceleriniz nedir ve nasılsın sevgili Ümit Avcı?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Umarım sen de iyisin dediğim.
İyiyim, teşekkür ederim.
Yani Paris maçı evet erteleme maçıydı. Paris'in oyuncuların hastalığı nedeniyle oynanamamıştı zamanında.
Evet. Bitirdi, eleştirmiştik aslında yapılan kararı.
Ee, e, ama sonuçta bizim için daha iyi bir zamanda oynanan bir karşılaşma olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, Fenerbahçe Beko her ne kadar geçtiğimiz hafta Maccabi karşısında ummadığı bir yenilgi alsa da ki orada sen de zaten söyledin, hani sürpriz yenilgiler çoktu.
Evet.
Şimdi tatil dönüşlerinde böyle şeyler olabiliyor. Yani üç haftalık bir ara verildi Euroleague'e ve o ara içinde takımların bazıları yerel liglerde, işte kupalarda başarısız olan Euroleague takımları oldu. Birçok takım hatta bunları söyleyebiliriz.
Hmm.
Fenerbahçe Beko yoluna devam etmişti. Türkiye Kupası'nın da müzesini taşımıştı ama ondan sonra da milli takım arası gelince gerçekten bu takımlar için uzun bir boşluk oldu.
Mental yorgunluk mu diyebiliriz buna?
Ya mental yorgunluktan ziyade onun bir oyuncuların rahatlaması. Yani o çok yoğun geçen bir süreç, sonra birkaç gün tatil, gerçekten hani oyuncuların da buna ihtiyacı varmış.
Hmm.
Bunu net şekilde anlayabiliyoruz.
Evet.
Ve toparlamak, geri dönmekte biraz zorlanıldı ki hafta sonu mesela Basketbol Süper Ligi maçlarında bütün maçlar neredeyse yüz sayılarla geçti. Yani o dağınıklığı çok net şekilde hissedebildik ki Euroleague'de de bu yaşandı.
Görüyoruz.
Birçok sürpriz oldu. Bu sürprizlerden bir tanesi evet Fenerbahçe Beko'nun Maccabi'ye yenilmesi.
Maccabi'ye yeniliş.
Aslında tabii bunda Guduric'in olmamasının etkisini de hissettik. Her ne kadar Fenerbahçe Beko artık kadro olarak çok gerçekten geniş bir kadro olsa da şimdi Baldwin geldi sakatlıktan, zaten onun hani bir şeyi olacaktı.
Hı hı.
Bir sarsıntısı, takımda yeniden taşların yerine oturması gerekecekti. Bir de orada son dönemin en formda ismi Guduric olmayınca gerçekten organizasyon anlamında büyük sıkıntı yaşadık. Bir de Fenerbahçe Beko'nun ara öncesinde, tatil öncesinde peş peşe çok yüksek yüzdelerle şut attığı maçlar izlemiştik. üç sayı çizgisinin gerisinden gerçekten olağanüstü bir Fenerbahçe Beko izliyorduk.
Evet. Euroleague'de.
Belki ona fazla güven. E, Maccabi deplasmanında biz sadece dışarıdan üretmeye çalıştık. Yani özellikle Naci Reis'in formsuz bir gün geçirmesi, iyi bir gün geçirmemesi. Ama ilk çeyrekte daha on altı topun yedi sekiz tanesini onun atması. Yani aldığı topu sürekli potaya bakması. Yani o gün çok böyle oyunda e, beklediğimiz o pas dağılımı, pas trafiği bir türlü sahaya yansımadı. üç sayı çizgisinin gerisinden de çok düşük yüzdeyle oynayınca Yenilgi maalesef e, o gün kaçınılmaz oldu.
Hı hı. Kaçınılmaz oldu.
Ama Fenerbahçe Beko için şu önemliydi. Maccabi sonuçta bizim direkt rakibimiz değil. Yani ilk sekizde, ilk onda olacak takımlardan bir tanesi değil. Dolayısıyla Fenerbahçe Beko'yu çok yaralayan bir yenilgi de değildi. Çünkü bizim için hedef ilk dörtte yer almak öncelikle. Çünkü saha avantajını almak çeyrek finalde.
Hı hı.
Ve çeyrek finalde iyi bir rakiple eşleşip adımızı Final Four'a yazdırmak. Ama mesela Paris o takımlardan bir tanesiydi.
Evet.
Paris bizim direkt ilk dört için rakiplerimizden bir tanesiydi.
Rakiplerden.
Ve Paris karşısında çıkarken işte Guduric'in dönmüş olması çok önemli bir artıydı. Tabii ki McCollum ve Bonga oynamadı. Onlar işte çünkü erteleme tarihinde kadroda değillerdi. Daha sonra transfer edilmişlerdi.
Hı hı.
Statü gereği oynayamıyordu. Ama Guduric'in oynaması organizasyon anlamında daha iyi olmamızı sağladı. Özellikle her ne kadar Guduric yine belki dış atışlarda çok yüzdeli oynayamadı ama takımda topu teslim edebileceğimiz, ki Jagars da maça çok iyi başlamadı.
Hı hı.
Topu teslim edebileceğimiz bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Orada da Guduric müthiş iş yaptı. Ee,
Faktör oldu, etkili bir faktör oldu. Değişikliğe de gitti aslında koç.
yani şöyle, koç ilk başta, ilk yarıda çünkü Fenerbahçe Beko istediği oyunu oynayamadı.
Hı hı.
Koç aynı Maccabi maçındaki gibi takımı kısalttı, uzun beşle sahada kaldı. Bir arayıştaydı ama ikinci yarıda o maçı kazandıracak beşi bulmuştu. Sertaç'ın mesela kenardan gelip verdiği katkı müthişti. Biz aslında
Sertaç gerçekten formda Türk isimlerden de.
kesinlikle Khem Birch'le başladı mesela koç. Hani işte Paris'in o koşu özelliğini biraz kısayım, e, atletizmi biraz yüksek tutayım savunma diye. Ama biz savunmada boyalı alan savunmasını Sertaç geldikten sonra toparlayabildik. <laughs> Sertaç'ın ve özellikle Pierre'i de söyleyelim. Yani Dyshawn Pierre bu sezon fazla süre bulamıyor, uzun süre bir sakatlık geçirdi ama dünkü maçın gerçekten kilit isimlerinden bir tanesi oldu. O geldiği anda hem ön alanda yaptığı o savunma sertliği, yani kısalara çok kolay geçirmedi, hem de boyalı alanda bir sertlikle getirdi.
Hı hı.
Ee, Pierre'in,
Zaten Paris'te sert bir takım.
ya Paris şöyle, kesinlikle yani onlara karşı sertliği hissettirmeniz gerekiyor.
Onu da değerlendirmiş oldu. Evet.
Yani e, onlar çünkü atlıyor, zıplıyor, koşuyor. Bir şekilde onlara e, hızını kesmemiz lazımdı.
Kesinlikle.
Pierre burada çok önemli rol oynadı.
Çok hızlı ve sert bir takım.
Aslında hani genel anlamda baktığımızda oyun olarak kusursuz bir oyun oynadık mı? Hayır. Yani yine çok fazla dış şuta yöneldik.
Hı hı.
İnanılmaz bir hücum reboundu sayımız var ki bu zaten Euroleague'in rekoru oldu. otuz tane hücum reboundu aldı Fenerbahçe Beko.
<laughs> Onunla ilgili koç da bir açıklama yaptı hatta.
otuz tane hücum reboundu, rakipten yirmi bir tane toplam rebound fazlam var. Yani elliye yirmi dokuz gibi bir rebound.
Evet.
Yani bu çılgın bir istatistik, rebound istatistiği. Ama bunu tam olarak skora yansıtabildik mi? Yansıtamadık. Çünkü hücum reboundunu alıyoruz, dışarı çıkartıyoruz, şut atıyoruz. Bir kez altı yedi tane aynı pozisyonda hücum reboundu alıp
Zaten geri döndü Fenerbahçe. Sözünü kestim ama başta yenilgi vardı.
Hı?
Sonrasında geri döndü.
İşte o reboundlar sayesinde biraz ayakta kaldık. Yani reboundları rakibe vermemek önemliydi.
Hı hı.
Çünkü o reboundu almasak, biz boş atış kullandığımız zaman Paris öyle bir takım ki üç saniye içinde bizim potamıza gelebiliyor. Özellikle Shorts bu konuda çok usta.
Evet, hep konuştuğumuz.
Dolayısıyla hani o reboundları aldık, daha iyi bitirebilseydik, daha yüzdeli oynayabilseydik Daha erken kopartabilirdik maçı ama bunu yapmadık. Rakibin boyalı alan zaafını, savunmadaki zaafını biliyoruz. Bunun üzerine çok gitmedik. Daha fazla boyalı alana gidebilirdik. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe Beko'nun deplasmanda Paris gibi bir takıma, e, tempolu bir takıma karşı on dört sayı geri düşüp ikinci yarıda maçı bu şekilde çeviriyor olması, reboundlarda böyle bir üstünlük kuruyor olması, mücadelenin ne kadar üst düzey olduğunu gösteriyor.
Geri dönmesi.
Ben oyun anlamında da birkaç hafta öncesine gidebileceğimizi düşünüyorum. Yavaş yavaş o da tekrardan oturacak. O pas trafiği Fenerbahçe Beko'nun oturduğu anda hücumdaki yerleşimle birlikte şutlar da daha yüzdeli atıldığı anda Fenerbahçe Beko yine durdurulması çok güç bir takım olacak.
Hı hı.
Paris galibiyeti bence çok çok önemliydi.
O zaman bir soru sorayım. Fenerbahçe Beko'da şu an en formda isim Guduric mi sence?
Guduric. Yani Guduric'in şu anda gerçekten takıma etkisi çok çok büyük.
Hmm.
Bunu haftalardır söylüyoruz. Guduric iyi oynadığında Fenerbahçe Beko gerçekten çok farklı oynuyor.
Kötü oynadığında <laughs> sıkıntı olabiliyor.
Ama işte onu söyleyeceğim. Yani Guduric'in sezon içi gelgitleri çok fazla olan bir oyuncu. Maşallah diyelim, son dönemde çok iyi.
<laughs> Şöyle.
İnşallah sezon sonuna kadar devam etsin. E, çünkü hani Guduric'in belli bir yerde o düşüş ihtimali beni korkutuyor. Yalan yok. Ama maşallah diyorum, şu anda çok çok iyi. İnşallah böyle devam etsin. O böyle oynadığı sürece çünkü Biberovic oynuyor.
Hı hı.
Çünkü boş imk- boş şutlar buluyor.
Evet.
Mesela dünkü maçın ilk yarısında biz potaya gitme konusunda hiç hamle yapmıyorduk. Ne zaman ki Guduric oyuna girdi, kenardan geldi ve e, potaya atak etti, boş şutlar bulmaya başladık. Belki yüzdesiz attık ama şutlarımızın birçoğu da boş şuttu. Bunu da unutmayalım. Yani potaya gitme anlamında McCollum'la Guduric yan yana olduğunda mesela Fenerbahçe bunun artısını çok yaşıyor.
Çok, çok yaşıyor gerçekten.
Ee, şimdi bir de onlara Baldwin ekleniyor. Yani orada çok zengin bir rotasyonumuz oldu. Ee, umarım bu rotasyon
Hep dedik hani Bolt, umarım bu rotasyon.
umarım bu rotasyon bizi Final Four'a kadar götürecek.
<laughs> Hep dedik e, Baldwin takımın dengesini bozar mı diye ama öyle olacak gibi değil, öyle görünmüyor şu an.
Ya şöyle, Maccabi maçında biraz şey yaptık. Yani takımın dengesini bozmaktan ziyade şöyle, Naci Reis de mesela topu çok elinde alıştığı için iki yıldır o da hücumun merkezinde olmak istiyor.
Hmm, onu hissettik mi? Hı hı.
Ama Baldwin oynadığı zaman Baldwin de bunu istiyor. Dolayısıyla oradaki o rol paylaşımı koçun çözmesi gereken işlerden bir tanesi. Zaman zaman hissedeceğiz bunu ama bu her takımda böyle.
Evet, çözülür.
Yani böyle yıldızları yan yana koyduğunuz zaman bu kadar formdaysanız mutlaka bunu yaşarsınız.
Bunu yaşıyorsun.
Ama Jasikevicius da bunu çözebilecek bir koç. Umarım en kısa sürede sıfır hatayla, sıfır e, handikapla bu rotasyonu kullanmaya başlarız.
Umarız. O zaman koç demişken ben de bir diğer koç Splitter, playoff e, ve kalır mı Paris Basketball? Ne düşünüyorsun?
Ya çok büyük bir ihtimalle kalacaklar, yani playoff oynayacaklar ama daha fazlasını yapabilirler mi?
Final Four'da görüyormuşuz.
Ya çok kolay gözükmüyor.
Evet.
Çok kolay gözükmüyor. Neden kolay gözükmüyor? Yani uzun rotasyonları çok güçlü değil. Evet, işte Hifi gibi, Shorts gibi, Ward gibi çok önemli oyunculara sahipler ama boyalı alan savunması, boyalı alandaki oyun bilgileri bence Final Four için henüz değil.
Sert, şutları iyi. Playoff için ben düşünüyorum ama Paris Basketbol.
Playoff'a zaten yani çok etkili başladılar.
Evet.
Çok uzun süre yenilmediler.
Hı hı.
Dolayısıyla orada zaten playoff biletini birazcık gördüler orada zaten.
Biraz istediler, gördük. Evet. Bir diğer temsilcimize geçelim. Anadolu Efes Alba Berlin karşısında evinde doksan sekiz yetmiş üçlük bir galibiyet yaşadı. Zaten Anadolu Efes'in bu maçları kazanması gerekiyor diyorduk. Önündeki bu kolay gördüğümüz Alba Berlin, Bologna gibi karşılaşmaları Anadolu Efes'in alması lazım ki e, bu playoff mücadelesinde o da adını yazdırabilsin bir diğer temsilcimiz. Beklediğimiz bir sonuçtu aslında.
Yani Alba maçı evet. Alba Berlin karşısında zaten hata şansı yoktu Anadolu Efes'in.
Evet.
Ki iç sahada e, hücumu da iyi yaptığını düşünürsek Alba Berlin gibi savunma konusunda çok zaafı olan bir takıma karşı sıkıntı yaşamadı. Rahat bir galibiyet aldı.
Hı hı.
Ama e, yediğimiz sayılar yine yüksek.
<laughs> Evet, yetmiş üç.
Yani Efes için toparlanmak, yani yetmiş üç sayı ama belli bölümlerde kötü savunma yapıyor Efes.
Hı hı.
Hafta sonu özellikle mesela şimdi iç sahada Ali Petkim karşısında yüz üç sayı yedi Efes.
Hı, ligde. Hı.
Şimdi bu sayılar çok yüksek. Bu sayıları yediği sürece Efes'in o üste sıçraması çok kolay değil. Sana katılıyorum. Alba Berlin şimdi Virtus Bologna ile oynayacak bu hafta. Bir galibiyet serisi çok çok önemli. Yani motivasyon anlamında çok çok önemli.
Kesinlikle. Oyuncular açısından.
Puan anlamında da, yani galibiyet sayısı anlamında da çok önemli. Çünkü işin kötü tarafı şu. Efes şu anda play-in mücadelesi veriyor. Ama üstündeki takımlar işte Virtus Bologna, işte Žalgiris Kaunas veya işte Alba Berlin değil.
Evet.
Efes'in geçmesi gereken bu yarışı yapanlar Barcelona, Partizan, Real Madrid.
Barcelona, Partizan gibi takımı. <laughs>
Şimdi bu takımların da hata payını düşündüğümüzde, hata şansını düşündüğümüz zaman Efes'in gerçekten çok iyi iş çıkartması lazım. Yani çok seri bir galibiyet peş peşe alması lazım. Şimdi bunu yapabilecek mi? Bunun için mutlaka işin, tekrar söylüyoruz, işin savunma tarafını yapması lazım. Ee, ya var dediğim gibi, yani şimdi iç sahada e, Efes'in kaybettiği maçları hatırla.
Hala o eksik var.
İşte Barcelona maçları, Paris maçları, yani hep yüksek skorlar.
Hepsinde o problem oydu.
Şimdi Petkim karşısında Ala Petkim, evet bu sezon iyi performans sergileyen, ülkemiz Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden bir takım. Ama Efes'in iç sahada yüz üç sayı yeme lüksü yok.
yüz sayı yok.
Bunu yediği zaman zaten yenilgi de geldi.
Hem motivasyon da düşüyor. Hem lig tarafında hem Euroleague tarafında bence oyuncular tarafında.
Ama işte tabii ki yani sonuçta savunma yaptıkça takımın enerjisi biraz daha yükselir ama bunu yapamıyor Efes.
Evet.
Ama mesela çok kötü savunma yaptığı Efes'in maçlara bakıyorum, işte yüz sayılar yediği maçlara. Sahada en çok kalan isimler Vora isimlerden bir tanesi.
Hmm.
Şimdi Efes'in bu konuda da bir hamle düşünüp düşünmediğini de merak ediyorum. Yani gerçekten biz savunmayla mı ayağa kalkmalıyız yoksa işte yok biz hücum gücümüze çok güveniyoruz. Rakip yüz atarsa biz yüz üç atarız.
Oradan mı ayağa kalkacağız?
O her zaman olmaz.
Evet.
Olmuyor. Dolayısıyla Efes'in mutlaka savunma kısmında biraz vidaları sıkması şart. Hücumda bir şekilde Efes organize olacaktır ama mesela hücumda da bu maçta mesela Alba maçında tam sıkıntı yaşamadı. O şutlar geldi ama çok dağınık hücum ediliyor. Yani Efes'in o organizasyonunu birazcık genişletmesi lazım. Ee,
Liderden bahsediyorduk. Lider olan birini görüyor musun hala? Ya da takımda bir lider vasfı görüyor musun?
yani lider bu takımda Larkin.
Genelinde.
Bu değişmez.
Hı hı.
Ama Larkin'in form durumu şu anda müsait mi? Değil. Yani Larkin'in de mutlaka ritmini artırması lazım. O da çok uzun süreli sakatlıklar, peş peşe sakatlıklar yaşadı. Onun dezavantajını hissediyor. Ee, şimdi Virtus maçına bakacağız. Yani Virtus Bologna'da hafta sonu Milano'yu seksen altı sayı atıp yendi. Yani onlar da e, iyi durumda.
İstekli.
Dolayısıyla çok kolay değil ama bir şekilde Anadolu Efes'in kazanması gereken maçlardan bir tanesi. Sonra da çünkü hani fikstüre baktığımız zaman şu iki maçı alırsak beş altı maç böyle beş altı maçlık seride bir kayıpla geçebilir Efes.
Zorlaşacak.
İyi bir Efes.
Yani Bayern var, Partizan var. Umarız.
Evet ama dediğim gibi yani Bayern deplasmanı diyoruz. Sonuçta Bayern deplasmanında da çok büyük bir Türk taraftar kitlesiyle oynayacak. Hani deplasman gibi hissetmeyecek belki.
Doğru. Doğru.
Umarım daha iyi bir Efes görürüz.
Partizan Bayern'den bir tık daha zorlayıcı olabilir Anadolu Efes adına.
Tabii ki.
Umarız dediğin gibi olur. Playoff mücadelesi için çok önemli. Peki Anadolu Efes'in bu transfer politikasında Shane Larkin'in kontratını tekrardan sana sormak isterim. Şu anda gördüğümüz e, kısımda, aradan sonra da gördüğümüz oyunda ben daha farklı bir oyun bekliyordum açıkçası. Daha istekli, daha formda bir Anadolu Efes bekliyordum. Çünkü hani biz diyoruz ya Barcelona, Partizan var üstünde. Yani Anadolu Efes bunlardan bir farkı yok. Yani en az onlar kadar köklü ve en az onlar kadar tabii ki daha da fazla olabilir. Hatta şampiyonlukları olan bir takım. E, bu kontrat konusunda Shane Larkin'e yapılan tekrardan hani sakatlık var. Onu bir kenara bırakarak doğru buluyor musun?
Ya o sene başının konusuydu. Hani yani Efes böyle bir tercihte bulundu.
Hı hı.
Yani bana sorarsan dört yıl garanti kontrat verir miydim o rakamlara? Mümkün değil.
Evet.
Yani çünkü hani zaten son yıllarda bir düşüş var Anadolu Efes'te. Şimdi Larkin'e gidip de dört yıl on beş milyon dolar civarında bir ücreti yani ben vermezdim ama Efes'i o dönemde yöneten kişiler böyle bir karar vermişler.
Hı hı.
Yani Efes'in tercihidir ama takımın zaman zaman yenilenmesi gerektiğini de düşünüyorum. Yani e, bir de oyuncuların motivasyonunu artırıcı bazı şeyler yapmak lazım.
Evet, bence de.
Yani belki bunu çok bonuslu yapacaksın kontratını. Kazandıkça bir şeyler o kontrat yükselecek. Ama böyle uzun süreli kontratlar bana çok doğru gelmedi diyeyim.
O zaman bir de geçtiğimiz haftanın sürpriz sonuçlarına bakalım. Sürpriz sadece bize Fenerbahçe Beko tarafından gelmedi.
E, Kızıl Yıldız Žalgiris Kaunas'ta Kızıl Yıldız'ı beklerken Žalgiris Kaunas seksen altı seksen mağlup etti Kızıl Yıldız'ı.
Valla evet, yani sürpriz maçlardan bir tanesi ki özellikle Žalgiris arada işte Volkan'ın gidişiyle hani kadroda bir değişimler de olacak dedik ama Kızıl Yıldız deplasmanında bir de baştan sona üstün oynadı.
<laughs> Evet.
Hani şey de değil.
Evet, güzel bir oyundu.
Kızıl Yıldız burada şaşırttı açıkçası.
Trinchieri güzel hamlesini bulmuş.
Önemli galibiyet.
Evet, önemli. Milano, Monaco seksen altı seksen Milano kazandı. Bu da sürpriz bir sonuç oldu.
Ya o çok yakın geçen bir maçtı. İşte Mirotic'in iyi oyunu özellikle çok fark yarattı.
Evet.
Monaco'da da şimdi yeni bir uzun katıldı takıma. Tabii ki onun adaptasyon e, süreci de var ki en kritik pozisyonda, belki maçın koptuğu pozisyonda Mirotic'in onun üzerinden, Theis'in üzerinden attığı bir sayı var. Yani birazcık daha Avrupa basketboluna tekrardan adapte olması gerekecek.
Adapte. Evet. Paris Bayern'de Paris kazandı. doksan üç seksen sekiz.
Valla Paris e, hücumda ritmini bulduğu zaman yenemeyeceği takım yok. Neyse ki Fenerbahçe Beko aynı şansı onlara tanımadı.
Sonra Fener'e yenildi. <laughs>
E, onlar atarsa daha fazlasını atarızı gösterdi ama Fenerbahçe Beko'nun tekrar söyleyeyim mücadelesi inanılmazdı. elli rebound çok kolay değil.
Evet. Ve El Clasico. Benim de merakla beklediğim El Clasico'yu Real Madrid Barcelona'ya karşı doksan altı doksan bir kazanmış oldu.
Ben aslında daha farklı bir sonuç bekliyordum burada. Yani Real Madrid'in Real Madrid'in daha farklı kazanabileceğini bekliyordum.
Daha yakın mı? Hmm.
Çünkü Barcelona'da da sakatlıklardan çok canı yanan ekiplerden bir tanesi. Hem Veseli'nin hem Punter'ın olmadığı denklemde bu kadar direnmiş olmaları bence çok önemli bir başarıydı.
Ama El Clasico.
Son anda e, koparttı Real Madrid.
<laughs>
Campazzo'nun tabii tekrar biraz kıpırdanmış olması önemliydi.
Etkiledi, evet.
E, koç onu biraz belki fazla sahada oturttu ama geri aldığında da istediğini tekrar aldı.
Bence farklı bir Campazzo izleriz artık yarısında Euroleague'in. Bologna, Olympiakos yetmiş doksan iki Olympiakos kazandı. Bu sürpriz bir sonuç olmadı, bekliyorduk.
Normal bir.
Partizan Baskonya'da Partizan kazandı. Asvel Panathinaikos'ta da Pana kazandı. Ergin Ataman ve e, takımı. O zaman yirmi sekizinci haftaya mı geçelim? <laughs> Geçelim.
Hadi geçelim.
Paris Monaco zor bir karşılaşma bence.
Paris Monaco bir de çarşamba oynanacak bu karşılaşma.
Evet, çarşamba.
Yani şimdi Paris e, hafta sonu oynadı. Fenerbahçe ile Fenerbahçe Beko ile pazartesi oynadı. Şimdi çarşamba maça çıkıyor.
Şimdi çarşamba.
Dolayısıyla çok kolay değil onlar için. Ama e, genç, enerjisi çok yüksek bir takım, tempolu bir takım. Monaco'da geçen hafta kaybetmenin etkisiyle mutlaka daha agresif olacaktır. Bol tempo, bol skorlu, tempolu bir karşılaşma görebiliriz.
Skorlu. Bence de bol skorlu. Benim içimden bir ses Monaco dedi burada.
Ben de Monaco'ya bir adım daha yakın.
Bay-
Paris'in yorgunluğu dediğim gibi çok etkileyecek.
Evet. Bayern Münih ve Kızıl Yıldız.
Valla çok güzel maç. Yani kestirilmesi güç bir karşılaşma.
Perşembe günü.
Kızıl Yıldız geçtiğimiz hafta kaybetmiş olmanın sıkıntısı. Bayern Münih iç sahada çok çok önemli. İki takımın arasında puan farkı yok. Yani kazanan sıralamayı da direkt etkileyecek. Dolayısıyla çok kritik bir karşılaşma.
<laughs>
Bayern Münih bir adım önde diyorum ama yine yüksek skor diyorum.
Ama yüksek mi? <laughs> Bence de burada yüksek. Ben de bir tık e, Bayern'in önde olduğunu düşünüyorum. Olimpia Milano, Fenerbahçe Beko temsilcimizi Milano deplasmanında olacak.
Yani Fenerbahçe Beko'nun bir şoktan çıkması lazımdı.
Evet.
Maccabi yenilgisinin şokundan bu şoktan da çıktı. E, Milano evet içeride çok etkili bir takım. Hücum gücü çok, onların da yüksek bir takım ama ben Fenerbahçe Beko kazanır diyorum.
Dönmedi değil mi Fenerbahçe Beko?
Yok, oradan direkt Paris'ten Milano.
Paris'ten Milano yapacak. Bence de gönlümüz temsilcimizden yana. Baskonya, Žalgiris, Kaunas.
Burada da Baskonya'nın maça daha hızlı başlaması olası. Yani özellikle ilk yarıda ben Baskonya tarafındayım.
Evet. Baskonya ilk yarı tarafında güzel. Ben burada Žalgiris'in alacağını düşünüyorum yine o formu bulmuşken. Ve Perşembe günü bir diğer güzel maç. E, geçen sezonun Final Four e, adayları Pana, Real Madrid.
Valla Panathinaikos uzun konusunda bir hamle yaptı. Pleiss'ı aldı ki onlar için önemliydi.
Evet.
İlk maçında da fena oynamadı, iyi başladı. Real Madrid'in sıkıntılı bir süreçten geçtiğini biliyoruz. Yani El Clasico'yu kazandı ama çok ritmini bulabilmiş değil. Yani Panathinaikos bir adım önde gibi gözüküyor.
Bence de o kapı on üçün de etkisiyle evinde Panathinaikos diyorum ben de. Anadolu Efes evinde Virtus Bologna, az önce de söylediğimiz gibi. Bunu alması lazım zaten.
Efes alması lazım. Efes iç sahada iyi hücum ediyor. Virtus Bologna karşısında da ki rakibinde eksikleri varken kazanacaktır.
Bence de. Asvel Maccabi. <laughs>
Burada da ben Asvel diyorum. Yani Maccabi geçen hafta bir sürpriz yaptı ama çok böyle potansiyeli olan bir takım olsa da dağınık bir takım.
Hı hı.
Yani Asvel içeride hata yapmaz.
Evet. Asvel bir de Pana'ya yenildi ya, onun e, hıncını da burada hissettirir diye düşünüyorum ben de. Olympiakos Partizan.
Vallahi bu da güzel maç ama Olympiakos çok güçlü.
Evet, Olympiakos zirvede zaten halen lider konumunda. on dokuz galibiyet ya da yirmi olması lazım. Alba Berlin Barcelona Cuma günü son maçımız bu da.
Barcelona.
<laughs> Barcelona. Bu da yirmi sekizinci hafta maçlarımız. Çifte maç ne zaman bu arada? Çifte maç haftası.
Haftaya da değil, sonraki hafta olması lazım.
Haftaya ondan sonraki hafta. O yoğunluk geldiğinde bakalım ne olacak. Playoff'lar
Ya işte geniş kadro kurmanın zaten artıları oralarda çıkıyor.
artıları kesinlikle orada göreceğiz.
Fenerbahçe Beko'nun da farkı hissediliyor.
O zaman eklemek istediklerin var mı?
Teşekkür ediyorum. Takımlarımıza bol şans dilerim. Fenerbahçe Beko iyi bir hafta başlangıcı yaptı. İnşallah üçte üçte bu haftayı kapatırız.
Umarız. O zaman görüşmek dileğiyle. Sağlıkla, basketbolla kalın.